Bu kenar köşe mahallelerde duranlar, imkanı olan, yer olanlar bu hayvana baksın, bakması lazım.
Evet.
Hem sütün, yoğurdun, peynirin bol bol, hem her sene tabii yani bilerek, güvenerek yiyorsun, içiyorsun değil mi?
Hem, ke- hem kendi yetiştirdiğin.
Yani bunun sütünü de, peynirini de yani.
Evet abi, evet. Aynen aynen.
E bunun yanında bakın işte iki tane oğlak arkadaşlar gördüğünüz gibi. Seneye bu beyaz olan erkek. Şu önümüze gelen.
Evet.
İşte bir sene sonra bu da kurbana hazır yani işte.
Kurban hazır.
Seneye kaç para olursa artık gene kurban parası verme. Allah'ım ömür versin tabii bunlara da. Nazarlara gelmesin inşallah.
Amin. Amin inşallah.
Çok güzel ya. Seviyorum ben de. Yani bu işi kaliteli güzel keçi olduktan sonra bakmak lazım. Kaç yaşında bu keçiler şimdi?
Abi şu keçi e, yedi sekiz yaşında var ana anaları, anneleri.
Bu anneler değil mi?
Ondan sonra da o geliyor zaten sarı.
Ha, sarı şu.
Aynen.
O da bunun yavrusu değil mi?
Aynen bunun yavrusu. Hepsi.